Oğlum bizi tehdit etmesine nasıl müsaade edersin?
Anne, içindeki öfkeden bir sıyrılır mısın? Ailesini korumaya çalışıyor. Şahsen ben takdir ettim.
Ne diyorsun oğlum sen?
Diyorum ki insanların ailelerini korumak isterken nasıl gözlerinin karardıklarını görmek hoşuma gidiyor. Merak etme. Sait hiçbir şey yapmayacak. Sen de Hafize'ye dokunmayacaksın. Ben gerekeni yapacağım.
Oturalım mı şöyle?
Olur. Peki nasıl bir evlilikleri vardı abinle Azra'nın? Yani evden kaçtığına göre çok mutlu olmasa gerek. Kızını neden bıraktı ki acaba?
Polisler bile bu kadar sormadı Barış. Neden bu kadar merak ediyorsun Azra'yı?
Ben bilmem. Dertleşmeye çalışıyorum. Sana iyi gelir diye düşündüm.
Bana ne iyi gelir biliyor musun?
Ne?